Merhaba arkadaşlar, bugün size Decorline akustik panellerimizi tanıtacağız. Bu ürünlerimiz bu şekilde kolili geliyor. bir metrekare ürün vardır. altı adet yirmi dokuza elli sekiz santim ölçülerinde ürünlerimiz vardır. Şöyle kutuların üstünde de farklı tasarımları, uygulanacak tasarımları böyle bu şekilde belirttik. Bu ürünlerimiz hafiftir, esnektir. Ee, toz, kir e, endişesi olanlar da e, bu ürünleri e, süpürgeyle rahatlıkla tozu alınabilir bu ürünlerin. Bu ürünler ses yalıtım özelliği de sağlar. E, ve e, akustik özelliğiyle de e, evde bir sesi izole eder. Şu şekilde farklı uygulamaları yapılabiliyor bu ürünlerin. Ayrıca şu şekilde üst üste de devamı yapılabiliyor. Ben size bugün farklı bir ürün, e, farklı bir tasarımı sunacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi çapraz, yan, aşağı yukarı istediğiniz deseni duvarlarınızda yapabilirsiniz. Bu ürünler e, hafif olması da çok avantajlıdır. Aralarında siyah çiviyle e, duvara e, vidalayabilirsiniz ayrıca bu ürünleri. Burada da farklı bir tasarım yapacağız. Böyle açık renkli ve gri rengi de mevcuttur. Birkaç tane daha rengi mevcuttur. Bunları e decorline nokta com sitemizde bulabilirsiniz. Ayrıca bayilerimizden de satın alabilirsiniz. Çeşitli illerde ve ilçelerde bayilerimiz mevcuttur. Bunlarla ilgili de bizimle iletişime geçerseniz bayilerimize yönlendiririz sizleri. Şu şekilde gördüğünüz gibi ürünlerimizi farklı tasarımlarla istediğiniz şekli duvarlarınıza yansıtabilirsiniz. Farkınızı gösterirsiniz. Dediğimiz gibi sitemizden bu ürünlerimizi bulabilirsiniz. E